Arkadaşlar Eymen bana bir eşya verecek. Diyelim kılıf. Ya ilk o bana verecek, sonra ben ona vereceğim. Sonra ona dokunarak tahmin etmeye çalışacağız.
Aa, o zaman önce sen başla.
Hadi gözümüzü ilk kapatalım. Dur. Şöyle kapatak gözümüzü.
Arkadaşlar biz biz bir şey olana kadar siz de üç saniyenizi ayırıp kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar karar verdik, gözümüz full kapalı yapacağız.
Hemen.
Bak şurası buruş buruş olmuyor, hiç görmüyoruz demek.
Hemen. Hadi. Evet.
Hadi.
Hayır, hayır sen bana. Hazır mı?
Tamam bekle.
Buruş buruş şu an. Koydun mu?
Bekle.
Koydun mu?
Bekle. Şöyle biraz kalk.
Koydun mu?
Ya oğlum bir elini aç.
Bu ne lan? Buldum. Ee, bu hani benim robotun kafasının şeyi.
Ya.
Full kapatmıştım.
Şimdi sıra bende. Evet başlıyoruz.
Kapat gözünü. Kapat.
Arkadaşlar bakın buruş buruş. Şöyle geç.
Şimdi ne versem bu çocuğa? Ne yapayım lan? Ne versem?
Abone ol. Abone. Abone.
Aa, gözünü açma.
Görmedim. Yemin ediyorum görmedim. Koy elime. Bu ne lan?
<laughs> Pes diyebiliriz bu arada.
Oğlum ne koydun elime?
Pes diyebiliriz.
Ee, bu bir robota benziyor sanki, robot arabaya dönüşen. İlla robot şey adını söylemem mi lazım?
Hayır.
Robot.
Evet, robottu.
Dur adını da tahmin edeceğim. Bumblebee?
Hayır.
Transformers?
Ha, evet.
Oha!
Adı adı Optimus.
Şimdi sıra yine Berat'ta.
Adı Optimus. Arkadaşlar yeniden abone olmayı, yorum yazmayı ve ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oğlum şöyle çıksana lan. Oğlum aç aç. Aç lan. Aç. Şöyle çıksana. Öyle daha rahat.
Böyle mi? Böyle mi?
Hı hı.
Kapattım. Arkadaşlar buruşuk buruşuk. Ver. Ver lan.
Kanka, dilimde bir şarkı var, tamam mı? Adını ne söyleyeyim mi?
Hı.
Irmağın akışına
Tamam tamam ver. Anladım ben.
koydum.
Türk bayrağı. <laughs> Irmağın akışına deyince. Hadi hemen de sıra arkadaşlar.
Evet abone olun. Abone ol lan. Abone ol. Elimi açtım. Eşhedü en la.
<laughs>
Oğlum ne şey? Ananı <laughs> ne koydun lan?
<laughs>
Oğlum bu ne? Araba?
Pes diyebiliriz.
Araba?
Hayır. <laughs>
Ee, ee, ya ha şurası iniyorsa o zaman bu kepçe gibi adı mıydı?
Evet, kepçe. Kepçe.
Bak, bakayım. Arkadaşlar kepçe. Bak şuraya inerse eğer kepçedir. Şimdi sıra Deli Berat'ta.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğiz. Başlamadan.
Arkadaşlar başlamadan size bir şey göstereceğiz. Hadi.
Heh. Arkadaşlar kokulu kokulu G T A beş kaseti.
Arkadaşlar ben Berat Ha G T A Samandı ve G T A Vice'ti.
Arkadaşlar çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar ben Berat'a bunu sürpriz olarak aldım. Benim, benim amcam o aksesuar. Yani şu G T A bakın G T A Vice'ti süsü ve G T A Samandı.
Arkadaşlar.
Böyle çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kokusunu alabilseniz keşke ya.
Kanka var ya bunu boynuna takabilirsin. Ben anneannemde taktım. Nasıl arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın. Çok güzel.
Çok güzel.
Hadi videomuza biz devam edelim.
Evet arkadaşlar eğer beğendiyseniz lütfen beğendiğiniz gibi beğeni atın ve e, kötü diyenler ki kötü olamaz.
Arkadaşlar.
Kötü diyenler yoruma kötü yazsın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar güzel yani güzel beğenenler yorumlara be, yorumlara beğendim yazsın. Beğenmeyenler yorumlara beğenmedim yazsın.
Arkadaşlar bu arada e, şey eğer bu vi, e, bu videoya kırk e, kırk kırk like gelirse tamam mı?
Bir tane yapayım mı?
kırk like gelirse bakın şöyle göstereyim. kırk like gelir kırk like gelirse PlayStation'dan maç videosu çekeceğiz.
G T A beş de çekeriz.
Aynen. Başka ne çekebiliriz? Başka oyun var mı? Ha bir de şey vardı.
Korku oyunu var.
Renk mi? Ayşe.
Bebekli sesleri falan geliyor. Kapkaranlık bir bina.
Ha onu sen tabletine yüklemiştin.
Mm-mm.
Şu kırmızı gözlü bebek.
O ayrı oğlum. O ayrı korkunç. Ama Talha ile Ömer gelmediğinde oynarız. Bu sefer de sen annen kazan.
Bir de şey vardı. Mortal Kombat mıydı neydi?
Mortal Kombat.
Ha onu onu da oynarız.
Hadi oğlum ya, çok uzattık hadi.
Evet hadi.
Başlıyoruz. Arkadaşlar gözümü full kapattım.
Hmm. Berat televizyonu versem olur mu?
Hayır lan.
Berat biraz geri gel, çok öndesin ama gözün kapalı. Gel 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 gel.
Düşeceğimi biliyorum.
<laughs> Ya yemedi. Şimdi sana öyle bir şey vereceğim ki gözün yollarda kalır.
Full kapat. Full lan.
Aç elini.
Vinç. Ah! Kapatıyorum. Ne? Arkadaşlar, arkadaşlar Eymen hayvan gibi vurdu anladım.
Arkadaşlar ne ara bildi? Arkadaşlar ne nasıl bildi lan?
Çünkü yere pat diye ses düşünce ve ve bunun ucu ipli ya.
Allah Allah.
Direkt ipten anladım. Hadi gözün
Arkadaşlar biri geldi.
Hadi gözün kapat ya, boş ver.
Elimi de açtım. Ama oğlum televizyon gibi şey olmasın ben var ya.
Ee, ne ne olur sana?
Ay burada tıklı kalır.
Sık orada ağaç gibi kal, tamam. Al kardeşim. Lan döküyorum döküyorum.
Bu. Ne yapayım oğlum?
Hı.
Aa bunu biliyorum. Hatta şundan anladım. Bu balık tutma. Hatta şuradan da bir yerden açılıyordu.
Evet. Evet.
Hatta olmazsa e, şey e, bak bizim şort bir tane bir tane şorta oğlum bir çek lan. Bir tane şorta otuz like gelsin, bunun şeyini yaparız. Kim yenerse ona. Bu arada e, taraf taraftar e, kimi tutuyorsanız yorumlara yazın.
Beşiktaş mı Galatasaray mı?
Şimdi Berat'ta. Oğlum.
Beşiktaş mı Galatasaray mı? Fenerbahçe mi? Trabzonspor mu? Bursaspor mu? Konyaspor mu?
Ay yeter. Bu arada arkadaşlar söylemiş olalım bir de hangi takımlısınız yorumlara yazın. Biz ikimiz Beşiktaşlıyız. Ananı.
Bu kardeşimiz de Fenerli. Ama Beşiktaş forması istiyor babasından.
Arkadaşlar e, arkadaşlar
Sen anla.
efendim neyse.
<laughs> Arkadaşlar ya. Hadi gözün kapat. Ya ben kapatacağım.
Oğlum sen de ya. Arkadaşlar e, şey bir de e, maç o bir tane şortu otuz like gelsin, tamam mı?
Lan şurada.
Aa, şu balık şeyinin e, balık şeyinin maçını çekeceğiz ve e, şu,
Aa, arkadaşlar kırk beş kırk
kimi tutuyorsunuz yorumlara yazın. Berat'ım benim mi?
arkadaşlar ve e, yani yirmi iki aboneyiz ya. kırk beş abone yapın.
Yo yirmi üç.
Aa, evet yirmi üç aboneyiz ya. kırk üç abone yapın. Maç videosu da gelir.
Aynen.
Hatta arkadaşlar e, elli altı beğeni gel. Dur lan, kaç beğeniyiz biz?
Kaç beğeniyiz? doksan altı.
Ha, arkadaşlar yüz yüz altmış beğeni yüz altmış beğeni olursa yüz altmış beğeni olursa da e, arkadaşlar yüz altmış beğeni gelirse de G T A videosu çekeceğiz ve <sighs> yüz yetmiş sekiz beğeni gelirse de Mortal Kombat çekeriz.
Bir dakika. Arkadaşlar. Eğer ama iki yüz beğeni gelirse hepsini bir, bir videoda oynayacağız.
Evet.
Neyse e, şey arkadaşlar bakın. doksan altı beğeniyiz. Ya, azıcık beğeni atın. Daha plaket bile gelmedi. Bak üzülüyoruz. Sizin için aa, bu kadar video hazırladık. Ama siz...
Hadi daha çok daha çok uzatmadan başlayalım.
Neyse başlayalım.
Arkadaşlar kapattım gözümü iyice.
Kapat lan. Ne yapıyorsun oğlum? Onun...
Eşek sıpası.
Oğlum şey bu Vinç'le oynuyormuş Taha, tamam mı? Ne yapıyorsun oğlum?
Hı.
Ben sana onu verdim. Oğlum ben sana... Hay senin ben... Doğru düzgün ol lan. Kanka bak bir gözünü aç. Hani e, bir tane İngiltereliler geliyor, bir tane dağ bayrağını asıyorlar. Sonra Türkiye geliyor, aa şu e, sapın ucuyla böyle çekip şu İngiltere'nin adamın şeyine saplıyor. Sonra e, İngiltere bayrağını havaya fırlatıyor, şeye asıyor. Sonra orada biri vuruyor Türkiye'ye. E, hala eli böyle ölüyor. Türkiye çok güzel ama İsrail ezik ezik.
Arkadaşlar Filistin'i destekleyin.
Arkadaşlar bir de duy bir de duyuyoruz.
Arkadaşlar
İsrail destekleyenler var Türkiye'de.
evet. İsrail bu videoyu izliyorsan Allah senin iyiliğini versin.
Aynen çünkü
Yani kötülüğünü versin.
yok kanka iyiliğini versin. Pek iyi değil mi? Belki de. Neyse uzatmadan
Pek iyi olmadığın için. Hadi ya kapatak.
Neyse uzatmadan başlayalım. Evet. Kanka bırak ya.
Git.
Şimdi sana kanka bu biraz ağır olabilir.
Hı.
Bak dikkat et. O, oğlum ben bunu bırak.
Tamam tamam. Bunun ayağı olduğuna göre bir sandalye.
Nerede?
Lan beyinsiz! <laughs> Hadi Eymen.
Sıra bende.
Arkadaşlar.